Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz zamanlarda yakında gelecek olan Londra özel bölümünün özeti yayınlandı ve bölümün geleceği resmen doğrulandı. Bölümün özetinden anladığımız kadarıyla bölüm gelecekte olan şeyleri anlatıyor ve beşinci sezondan sonra gerçekleşiyor. Ama bir teori var ki bütün fikirleri alt üst ediyor. Baştan söyleyeyim, bu teori bana ait değil. Öylesine gezinirken görmüştüm ve başta ben de ciddiye almadım. Ama sonra açıp tekrardan okudum ve dedim ki olabilirmiş. Gerçi eğer olursa kimsenin hoşuna gitmez ama yine de akla yatan bir fikir. Neyse, hazırsanız eğer Londra özel bölümü teorimize geçelim. İlk olarak şunu söyleyeyim, bu teori bizim bölüme bakış açımızı pek değiştirmeyecek. Yani her şey olması gerektiği gibi olacak, özetteki gibi. Ama zaman konusunda biraz farklılıklar olabilir, yani bu teoriye göre. Ve bu teori sayesinde Londra özel bölümünde o kadar şey olurken altıncı sezonda biz ne izleyeceğiz? Sorunumuzu gidereceğiz. Öyleyse teoriye şuradan başlayalım. Özetten çıkardığımız sonuç şu. Uğur Böceği Layla ile savaşacak ve Layla altıncı sezonda kötü olacak. Bu yüzden de bu bölüm altıncı sezon zamanında. Ama hayır, öyle olmayacak. Bu teori bu bölümün beşinci sezon finallerinde gerçekleştiğini söylüyor. Teoriye göre beşinci sezon finalinde Uğur Böceği'nin Monarch'la olan savaş sahnesinde Layla Uğur Böceği'nin gerçek kimliğini öğrenir. Ve bundan sonra teker teker bütün mucizeleri de ele geçirir. Yani anlayacağınız her şey berbat olur. Ama her zamanki gibi Tavşan X Marinette'in yardımına yetişir, savaşın ortasından Uğur Böceği'ni alır ve zamanda yolculuk yapıp bunu düzeltmeye çalışırlar. Ve bu zamanda da yolları Londra'ya kayar. Marinette'in yaptığı çok ufak bir hata yüzünden Kara Kedi Cat Blank'e dönüşmüştü. Burada da büyük bir ihtimal Layla'ya karşı olan bir hatası falan var, onu düzeltecek. Ve tabii bu zamanda bütün mucizeleri ele geçirmiş olan Layla'ya karşı savaşmak da bayağı bir zor olacaktır. Bölümün Londra'da olmasının sebeplerine gelelim. Biliyorsunuz sezon finallerinde Kara Kedi neredeyse yoktu. Çünkü Londra'daydı. Bu da bizim için en büyük sebeplerden biri diyebiliriz. Gelelim yeni karakterlere, Miss Rose falan filan, bunlar zaten bölümde olacaklar. Adrien da Londra'da olduğu için zaten Kara Kedi'yi göreceğiz. Ama final savaşında neden yoktular orasını biz de bilmiyoruz. Bütün bunlar olurken Chloe'nin de Londra'da olduğunu düşünürsek bu bölümde Chloe de yer alacak. Şimdi burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Uğur Böceği veya Chronobug geleceğe veya geçmişe gidecek diye Layla'nın gelecekteki Hawkmoth olduğunu öğrenecek diye bir şey yok. Çünkü hatırlarsınız Cat Blank'te de Hawkmoth'un kimliğini öğrenememişti. Yani sadece savaş halinde olacaklar, geçmişe gidecek ve yaptığı bir hatayı düzeltecek.
Bunun sonucunda da beşinci sezon finaline dönmüş olacağız. Kimse kimsenin kimliğini öğrenmemiş olacak. Yani Lila Uğur Böceği'nin kimliğini biliyor teorileri de çürümüş olacak. Anlayacağınız bu bölümün sonucunu biz beşinci sezon finalinde çoktan izledik. Londra özel bölümü hakkındaki teori buraya kadardı. Sizin de bu bölüm hakkında farklı fikirleriniz varsa eğer yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.